Uluslararası Şairler Derneği'nin üyesi bir şairimiz, isim nedir?
Uluslararası aynı zamanda kitabı olan Mesut Selvi.
Mesut Selvi Bey, Vekilim T V'den geliyoruz.
Evet.
Milletvekilleriyle ilgili, adaylarla ilgili soru soruyoruz. İzmir'in adaylarını tanıyor musunuz öncelikle?
Doğrusunu söylemek gerekirse ben henüz yeni tanışı, taşındım yani buraya. Küçük Park tarafına. Ee, henüz tanımıyorum. Bir tek Aziz Kocaoğlu'yu tanıyorum.
Bir tek Aziz Kocaoğlu'nu tanıyorsunuz.
<laughs> Yani o da denk geldiği için, evet.
Büyükşehir Belediye Başkanı. Peki nasıl görüyorsunuz bir şair gözüyle seçimleri İzmir'de?
Vallahi şimdi doğruyu söylemek lazım gerekirse işte Halk Partisi ya da Cumhuriyet Halk Partisi genelde burası silme alıyor gözüküyor. Ee, ama bilemiyorum tabii ki zaman içinde.
Bu seçimler değişebilir mi?
Ya şimdi ben e, her ne kadar yeni gelmiş olsam da e, zaman zaman şöyle bir serzenişte bulunuyorlar. Diyorlar ki ya bizim e, belediyemiz iyidir, güzeldir, hoştur fakat e, A K P gibi çalışmıyor diyorlar. Doğrusu böyle yani benim gözlemlediğim. Hatta işte e, buradaki özgürlüğün e, son derece e, rahat olduğu için yine belki işte C H P'ye veririz. Ama e, bilemiyoruz tabii zaman içinde e, nasıl çalışırlar, kim nasıl e, oy toplar onu bilemem.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim. <laughs>
Vekilim T V, İzmir'deki adaylar hakkında sizlere soru soruyoruz.
Evet.
İzmir'deki adaylar, İzmir'deki seçim. Milletvekili seçimleri yaklaştı.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz? Adayları tanıyor musunuz İzmir'de?
Adayların bir kısmını, ilk sıra adaylarını tanıyorum. Ama tabii e, İzmir'in yirmi dört tane milletvekili var. Kendi bulunduğumuz bölgenin on üç tane var. E, partilerin ilk üç adaylarını falan genelde tanıyorum yani.
İlk üç aday haricinde tanımıyorum diyorsunuz.
Evet. Zaten e, yani parti lideri tarafından atandığı için bazı milletvekilleri de başka şehirlerden geliyor. E, onları tanımamız söz konusu değil. Yani daha evvelki dönemlerden seçilen milletvekillerini, bir de popüler adayları bir kısmını tanıyoruz yani.
İzmir'de neler e, eksik? İsteğiniz ne? Beklentiniz ne milletvekillerinden?
Valla İzmir'in e, sorunları dışında ben ülkenin sorunlarıyla daha çok ilgileniyorum. E, ülkenin sorunları çözülürse İzmir'in de sorunları çözülür diye düşünüyorum.
Meslek neydi?
Ben bu- borsa uzmanıyım.
Borsa uzmanısınız. İsim?
Uğur Odabaşı.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Sağ olun.